Denek yapalım.
Yapalım oğlum. Gel. Dur şu atletimi düzelteyim.
Ya da video çekelim.
Tamam, çekelim.
Hadi. Hadi.
Tamam, dur sana sürprizini getireyim o zaman, olur mu?
Olur, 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 olur.
Ha? Olur mu?
Olur, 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 olur.
Pinypon Action oyuncaklarından birini aldık. Bakalım hangisi çıkacak Ediz için. Ediko. Ediko. Gördün mü oyuncağını?
Evet.
Dur. Al bakalım, şuradan aç bakalım. Gel şöyle açalım bakalım. Olmadı mı? Çıkar bakalım. Hop. Aha bak.
Ben de.
Aa. Gördün mü? Polis. Gördün mü? Pinypon polis.
Aa bak bunun bagajı da açılıyor.
Hem de gözlüklü polis. Tut bakayım.
Burası da açılıyor, bagajı da açılıyor.
Evet. Dur bakalım, çıkaralım onu. Tut bakayım. Ah, bir şey çıktı. Aa, motosikleti de varmış. Ediz, gördün mü?
Motosikleti
Hı hı. Dur şunu bir kuralım biz 2 dakika. Tamam mı? Bekle.
açılıyor.
Evet bak, motosikleti çıkardık oğlum. Bekle. Şu arkasını çevirelim. Bir de şuradaki telini de çıkaralım. Tamam mı? Bak bunları niye yapmışlar böyle biliyor musun? Oyuncaklar kutunun içinde zarar görmüyor. İstersen ne yap biliyor musun Ediko? Bak burada motosikletin üstüne şey yapmışlar. Telsizini takmışlar. Nerede o? Heh, aynen. Gel biz de telsizi takalım. Nerede telsiz? Bagajın içinden çıkart bakalım bunu. Telsizini çıkar. Çıkardın mı? O tabancası. <laughs> Çıkardın mı? Heh. Onu da motosiklete takalım. Motosiklete takmışlar çünkü. Bakalım nasıl takılmış. Şuraya bir yere takmışlar. Takılıyor mu? Ver bakayım arkasına. Bakayım. Şimdi bak bunu buraya takalım. Bak gördün mü? Oldu. Bu motosiklete takıldı.
Bunun da ayı yapıyor polis.
Evet, istersen bak polis arabası bak bak. Bunun eline de bir tane silah, bir tane de kelepçe ver. Ediz.
Ama tutmuyor.
Sen ver bak, hayır tutacak yeri var.
Takıyor musun oğlum? Tamam. Taktın mı?
Takamıyorum.
Ver ben takayım istersen. <laughs> Ters taktın ya. <laughs> Ters taktın oğlum. Bak burada bunun şeyi var. Gördün mü? Takma yeri var. Bunu bu eline takıyorsun.
Çıktı.
Tamam, çıksın tekrar takarız. Evet bak bunu buraya takıyorsun.
Bu motosikleti buraya takacaktık anne.
Ediz bak oldu, gördün mü?
Motosikleti buraya takacaktık anne.
Takarız oğlum. Kelepçesi nerede?
Kelepçesi.
Bak şimdi bu kelepçeyi de
Nereye takacağız?
bu eline geçiriyorsun. Tabii Ediz izin verirse. Gel oturt bakayım onu arabasına.
Arabasına mı?
Hı, oturt bakayım. Ha bir de şöyle bir şey var değil mi?
Oturmuyor. Ama oturmuyor.
Bak şimdi. Bak polise bak. Tamam mı?
Tamam.
Hop. Çıkardık. Bak şimdi bu gözlüklüydü ya. Şimdi ne oldu? Gördün mü?
Evet.
Gözlükleri çıktı. Tak bakalım şimdi. Bak şimdi bir de böyle bir polis oldu. Gördün mü oğlum?
Oturmuyor.
Ver bakayım. Dur bakayım. Aman yapıştır bakayım şuraya. Yapıştır.
Ya, buna hırsızlar biner sonra arkasına bağlarız.
He.
Sonra o hırsızlara götürürüz polis.
Tamam öyle yaparız. Sen tak bakalım bunu. Hayır yamuk tutuyorsun. Heh. Evet. Dur kızım. Dur aşkım. Aa, çıktı mı? Dur dur. Ver bakayım oğluşum. Tamam. Dur kızım. Ver bakayım bunu. Sen... Ver bakayım aşkım. Tamam dur bakalım. Şimdi polis arabasının etiketleri bitmiş mi? Bitmemiş. Bak. Aynası kalmış. Camı kalmış. Bak neleri var daha gördün mü?
Evet.
Buraya yapıştıracağız bunu da. Dur.
Nereye?
Bak buraya. Beyaz yere böyle güzelce bir yapıştır. Dur aşkım. Al sen buna bak bakayım. Hı. Al benim güzel kızım. Bak burada ne var? Aa, şapkası varmış. Nerede polis? Polis nerede kızım? He? Bul bakalım polisi. Bak burada bak bak bak. Heh.
Anne, ne, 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 ne.
Güzel oldu mu? Şimdi başka neleri kaldı?
Anne, bak buraya hırsızlar oturur sonra polisler de buraya oturur arkasına bağırır sonra bunu hırsızı böyle kaçırır polis.
Dur bakayım. Heh. Öyle mi?
Evet.
Tamam. Şimdi motorun etiketlerini yapıştıralım mı aşkım?
Yapıştıralım.
Bence de yapıştıralım değil mi?
Evet.
Şimdi. Nım nım nım.
Polisin
Hem motoruna bakalım. Hı. Bak gitti. Bak <laughs> ikisi birden gittiler. Gel. Koş kızım koş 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 koş. Hadi sen de sür. Sen de sür anneciğim.
Hop, bak polis arabası geldi. Polis de darmadağın oldu. Beğendin mi oğluşum arabanı?
Evet.
Bak bakayım bana.
Bak şimdi eşyalarına.
Ne oldu?
Eşyaları buradaymış.
Heh. Orada mıymış kelepçesi, tabancası, polisin hırsızları yakalamak için? Hepsi bagajında mıymış? Aç göster bakayım. Aa, bak hepsi içindeymiş. Dur bakalım ne varmış orada. Telsiz, polis tabancası, bir de kelepçesi değil mi oğlum?
Bunu bagaja koyalım.
Arkaya mı koyacaksın?
Evet.
Arkaya koy. Tamam.
Silahını da arkaya koyalım.
Heh, silahını da arkaya koyalım. Koy bakalım oğluşum. Tamam. Heh. Şimdi bak bakayım bana. Videoyu bitirelim biz burada. Biz burada oyunumuza devam edelim, olur mu?
Olur.
Heh. Bay bay yap oğlum arkadaşlara.
Bay bay.
Deniz sen de bay bay yap kızım. Bay bay.